Merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle arkadaşlar Cartoon Network'ü ne kadar tanıyoruz onu göreceğiz. Yani bir onedio testi çözeceğiz arkadaşlar. Ve bu video özel tamı tamına 25 like istiyorum arkadaşlar. Aşağıdan beğenmeyi unutmayın ve hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldim ve ilk sorudan başlayalım. Hepsi de birbirinden yaratıcı yapımlar değil mi sizce de? Sevenlerine not, Samurai Jack yeni bir... He tamam. Bunu hatırladığım kadarıyla Powerpuff Girls. Aynen doğru. Evet. Abi ben bundan nefret ederdim arkadaşlar. Her izlediğimde böyle midem bulanırdı. Ama bazen de severdim. Yani nasıl desem. Severdim ya. Orta diyelim. Yani bazen izlerdim, bazen izlemezdim. Tabii ki de Ed, Ed ve Eddie olacak. Bu soruyu çözmemize bile gerek yok bence. Nasıl desem, yani bu soruyu çözmemize bile gerek yok. Yani şıklara bakmaya bile gerek yok. Onun için sürekli dizi. Evet arkadaşlar, bu fotoğraftaki, evet, burada abi Adventure Time tabi. Dördüncü soruda full gidiyoruz. Evet. Abi dur. Total drama değil. Cesur korkak köpek değil. Burada köpek yok. Şunların hepsini çok iyi hatırlıyorum abi. Foster'ın Hayali Dostlar Mekanı. Evet. Evet, bunu en son izlediğimde 4-5 sene önceydi galiba. Çünkü artık çıkmıyor nedense. Ya ben denk gelmiyorum. Tabii ki de Kamp lazım. Evet arkadaşlar, tabii ki de Dexter'ın laboratuvarı. Laboratuvarı öyle neyse. Evet, bu da çok kolay bir soru. Gumball. Evet arkadaşlar, bu ise daha temin zaten okumuştuk. Samurai Jack. Evet, sıradaki soru biraz zora benziyor. Abi bunu unuttum. Harbi diyorum, bunu unuttum. Abi neydi bu? Aklıma gelmedi. Evet arkadaşlar, aklıma geldi şimdi. Uncle Grandpa. Aynen. Uncle Grandpa. Bu Kafadar Ayılar. 11. Abi. Evet arkadaşlar, bu kesinlikle Johnny Bravo yani. Gözüm kapalı bastım hatta. Yani buraya kameraya bakarken bastım. Ve sıradaki 12. Bu soldaki Ben 10 mi? Abi bu nasıl bir evrim geçirmiş hali herhalde bu. Sonra da Gwen'e dönüyor herhalde. Neyse, bu Ben 10 tabii ki de. 13. soru. Clarence mıydı? Abi Clarence'dı galiba. Star değil çünkü.
Star Kötü Güçlere Karşı diye bir çizgi film bilmiyorum ben abi. Steven Universe. Aynen. Steven Universe arkadaşlar. Evet, oha. 3 şıkta Star Wars. Şu kızı hatırlıyorum. Şu soldakini. Evet. Şu en soldaki kadın hariç hepsini tanıyorum. Star Wars, Clone Wars olması. Aynen doğru. <clears throat> Abi. Cesur korkak köpek diyesim var ama köpek çünkü köpek. Abi aynen doğru. Kusursuz. Sadece 15 soruda 15 doğru verenlere çıkan bu sonuçla gurur duy. Cartoon Network çizgi filmleri senden sorulurmuş. Daha haberimiz yokmuş. Tebrikler. Vay be. Ben de full çıkardığıma şu an inanın.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.